ishq ka rang safed.
Ne oldu ha? Çayı beğenmediniz mi? Ha, bu çay soğuk, nasıl olur?
Ee, hayır hayır Bayan Kanak, önemli değil. Çay gayet güzel.
Beceriksiz herif bir çay bile yapamıyor. Ramdin!
Önemli değil. Dhaani, sen git yeni çay koy.
Tamam.
Ee, gerek yok. Zahmet etmeyin Bayan Suşma. Biz izninizi isteyelim.
İki dakika sürmezdi. Bir çay daha içseydiniz.
Sorun değil, başka zaman.
Peki.
Bayan Kanak, sizin üzgün olduğunuzu biliyorum. Size de hak veriyorum, evet. Gençler kimseye haber vermeden gidip evlendi. Sonuna kadar haklısınız. İnanın bana, ben de çok üzüldüm. Ama elden ne gelir? İnsan yeri geldiğinde bütün dünyaya kafa tutabilir. Ama çocuğu karşısında çaresizdir. Lütfen bunu Dhaani'nin toyluğuna verin ve onu bağışlayın. O asla sizi üzecek bir şey yapmaz. Bunu düşünemez bile. Lütfen ona bir şans verin, lütfen. Yarın sizi bekliyor olacağız.
Dur bakalım. İzin almadan nereye gidiyorsun? Topla şu bardakları. Önce avluda güzelce yıka. Sonra da hizmetçilere ait raftaki yerine koy. Anladın mı beni? Yanlış anlamayın, fincanlar kirli olduğu için o yüzden çayı bardaklara koymak zorunda kaldım. Ne oldu? Çayı beğenmediniz mi?
Param pam.
Gidelim. Ben hazırım.
Hayır, hazır değilsin sen. Şuna bak, bu sarıyı senin için aldım. Bu akşam bunu giymeni istiyorum.
Tamam, giyerim.
Ne oldu?
Sen söyle. Keyfin yok sanki.
İyiyim ben. Bugün annemle İndirani teyze geldi.
Gerçekten mi?
Evet, bizi dün sonrası adete davet ettiler. O yüzden onları görmek beni biraz duygulandırdı.
Sen onları görünce duygulanıyorsun. Ben onları görünce hayır dualarını almak istiyorum. Zor bir hayatları var evet. Ama sen böyle dertlenir, her seferinde gözyaşı dökersen bu onları da üzer canım. İstediğin bu mu?
Hayır, onları asla üzmek istemem.
Aferin sana, işte böyle. Hadi git giyin.
Nereye gideceğimizi söyle.
Bunu sorup durma. Sürpriz dedim ya, sadece mutlu edeceğini bil yeter.
Tamam. Viplav.
Vay Dhaani. You look gorgeous.
Gor... Ne? Ben de sanmıştım ki sarıyı böyle sarmam hoşuna gider ama sen galiba beğenmedin. Çok mu kötü oldu?
Çok güzel olmuşsun. Gorgeous güzel demek. Ve sen de çok güzelsin. Artık içimden bir yere gitmek gelmiyor.
Ne? Gidiyoruz.
Nereye? O. Evet. Gidelim.
Anne! Anne. Ne düşündüğünü söyler misin? Ne niyetin var? Raca'ya niçin öyle söyledin? Ona iki gün bekle dedin.
Uzak değil. Yakında bir yer. Anne, ben e, Dhaani ile dışarı çıkıyorum. Bu akşam birlikte yiyeceğiz. Gidelim mi?
Sen git. Ben hemen gelirim.
Emin misin?
Anne, merak etme lütfen. Geç kalmayız. Vaktinde evde oluruz.
Şalu, bu ne yapıyor burada? Başımda dikilmiş, vaktinde döneriz diyor. Bana iyilik yaptığını mı sanıyor? Sanki bu akşam dışarı çıkacağını bana daha önce söylemiş gibi. Ne anlamı var ki? Söyle nereye giderse gitsin. Orada durup kalabalık etmesin.
Hadi başla sen.
Viplav, niye buraya geldin?
Yemek yemek için.
Yemek tamam. Onu sormuyorum. Bana ne diyecektin? Önemli demiştin.
Dhaani canım benim. Bu evlendikten sonra ilk yemeğimiz. Bundan güzel ne olabilir ki? Mutlu değil misin?
Hayır. Çok mutluyum.
O zaman sıkı dur. Çünkü biraz sonra mutluluğun ikiye katlanacak. İyi günler. Hoş geldiniz. Merhaba Şekar, nasılsın? Buyurun oturun lütfen. Buyurun lütfen. Şekar, bu benim karım Dhaani.
Memnun oldum.
Dhaani, bu Şekar. Şekar'ın annesi ve babası.
Hoş geldiniz.
Şekar'ın abi benim üniversiteden arkadaşım. O yüzden Şekar'ı da iyi tanıyorum. Düzgün çocuktur. Biraz düşündüm de Şekar ve Şalu iyi bir çift olur. Bu arada Şekar'ın babası ve annesiyle bunu daha önce konuştuk. Şekar da biliyor. Ve olumlu bakıyorlar.
Bunu duyduğuma çok sevindim. Hepinize gerçekten minnettarım. Durumu biliyor olmanıza rağmen teklifi olumlu karşıladınız. Size her zaman minnettar kalacağız.
Bunda minnetlik bir şey yok Dhaani. Neticede düğün iptal oldu. Tamamına ermedi. Böyle şeyler olur. Herkesin başına gelebilir. Bunda bir yanlış yok.
Viplav'ın kardeşiyle evleneceğim için kendimi çok şanslı kabul ediyorum Dhaani yenge. Ben gerçekten çok mutluyum Viplav beni buna layık gördüğü için.
Garson, sipariş vermek istiyoruz. Ben sadece haşlanmış patates alacağım. Ne? Ah!
Viplav, ne yapıyorsun? Niçin oraya çıktın?
Herkes uyuyor Dhaani.
Viplav, ne yapıyorsun?
Tripati ailesi, herkes buraya gelsin.
Viplav, sen ne...
Büyük baba, babaanne.
Viplav canım, ne oldu?
Viplav, gecenin bu vakti nedir bu saçmalık?
Saçmalık değil anne. Size güzel bir haberim var. Hayırlı bir haber.
Hayırlı mı?
Evet. Şalu için uygun bir namzet buldum büyük baba. Adı Şekar.
Dur biraz, bu Şekar Bay Murarila'nın oğlu olan.
Evet. O Şekar büyük baba. Yarın görüşmek için burada olacaklar. Yani söz kesilmeden önce Şalu durumu bilsin istedim, o kadar. Bu onun en doğal hakkı. Umarım bu haber hepinizi mutlu etmiştir.
Şekar gerçekten iyi bir çocuk. Ben ailesini iyi tanırım. Şalu da bu izdivaca olumlu bakarsa bundan daha güzel ne olabilir?
Evet baba, ben annesiyle tanışmıştım. O da çok iyi bir kadın.
Ama abi, bunu önce gelip bana söyleyebilirdin, öyle değil mi? Bunu bana sormadan nasıl yaptın?
Sana sormadan evlendireceğimi mi sanıyorsun yoksa? Senin onayın önemli. Evlenecek olan sensin. Bir tanış bakalım. Beğenirsen sorun yok. Beğenmezsen de konu kapanır işte. Hepsi bu.
Evet kızım, evet.
Bu bardak temiz mi? Tamam. Ya bunlar? Bunlar da yıkandı mı? Ne var? Ne yapıyorsun burada? Seni şimdiden uyarıyorum. Şalu'nun düğünüyle ilgili her şeyden uzak dur. Karışmayacaksın. Anladın mı? Gerekirse birkaç hizmetçi tutar, işleri onlara yaptırırım. Ama elini sürmene izin vermem. Git buradan. Ver şunları. Gel benimle.
Bugün mutlu gün anne. Sen ne söylersen söyle, moralimi bozmayacağım.
Dhaani, sen Şalu'ya haber ver lütfen.
Bekle. Onu ben getiririm.
Tamam anne. Geliyor.
Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi Şalu?
Doğru olanı yapıyorum. Alnıma sürdüğüm sindur, kendimi Raca'ya adadığım içindir. Evet, ben onu çok seviyorum. Ve onu kocam olarak kabul ediyorum. Sizin bunu kabul etmemeniz benim umrumda bile değil. O kadar. O nedenle bundan sonra başka bir erkeğin karşısında görücüye çıkmak gibi bir niyetim yok.
Ne diyorsun sen Şalu? Neler söylüyorsun?
Hakikati. Ben kararımı verdim bir kere. Kaderimi yaşayacağım. Kimse bunu değiştiremez. Lütfen beni bağışlayın. Sizi kırmayı, incitmeyi gerçekten hiç istemezdim. Sizden affınızı rica ediyorum.
Bay Viplav, biz artık gitsek iyi olur. Bu sizin özel meseleniz. Ama gitmeden önce şunu söylemek isterim. Aranızdaki mesele her neyse bunu bizi buraya davet etmeden önce halletmeniz gerekirdi. Ve dediği gibi başka birini seviyorsa eğer Şalu'yu onunla evlendirmeniz gerekir. Sizler anlayışlı insanlarsınız. Bunu anlıyor olmalıydınız. Bağışlayın. Bu bana göre değil.
Özür dilerim Şekar.
Gidelim baba. Gidelim anne.
Ne yaptın sen? En azından onu biraz olsun tanımaya çalışabilirdin.
Yeter artık!
Bu akşam burada olanlar doğru değil. Böyle bir rezalete müsamaha etmemi beklemeyin. Eskiden bu evin büyüklerine saygı diye bir şey vardı. Böylesini hayatımda görmedim ben.
Kararları dışarıdan gelenler verirse böyle olması kaçınılmazdı baba. Neden bahsettiğimi anlamışsındır.
Nedir bu saçmalık? Sen aklını mı kaçırdın Şalu?
Neyse o. Ne düşündüğün umurumda bile değil. <laughs>
Çok özür dilerim. Şalu.
Bana vurdun. Sen birini severken iyi ama ben sevdiğim zaman değil. Bu evde herkes evliliğimi kabul etmişti ama siz ikiniz düğünün iptal olması için her şeyi yaptınız.
Bak Şalu. Ben senin abinim. Ve senin için neyin iyi neyin kötü olduğunu en iyi ben bilirim.
Evet, sen benim büyüğümsün. Peki ya annem? Onun da büyüğü müsün? Annemin Raca'ya bir itirazı yok.
Bana Raca deyip durma Şalu. O iş asla olmayacak. Onu aklından çıkarmak zorundasın. Raca iyi biri değil.
Neden?
Raca dediğin adam Dani'ye yanlış yapmaya kalktı.
Bunu sana kim söyledi?
Dani söyledi Şalu. O da bir kız. Niçin bu konuda yalan söylesin ki?
Evet. Dani söyleyince sorun yok. Çünkü o doğru bir kız. Peki bunu hiç araştırdın mı? Elinde bir kanıt var mı? Raca ona elini bile sürmedi. Sen Dani'ye nasıl güveniyorsan ben de Raca'ya öyle güveniyorum. Ama hayır. Senin için Dani'nin sözü son söz. Senin için söylemesi kolay. Raca'yı unut, öyle mi? Sen Dani'yi unutsana. Söyle, unutabilir misin? Ben Raca'yı nasıl unutayım o zaman? <laughs> Niçin benim duygularım hiçe sayılıyor? Neden? <laughs>
Bak ben... Of tanrım.
Viplav,
Ne zaman iyi bir şey yapmaya kalksam, Şalu her defasında beni yanlış anlıyor. Ona açıklamak için uğraştım. Ben senin abinim. Senin iyiliğini isterim dedim. Ben hiç iyi değilim. Kardeşime ulaşamadığımı hissediyorum. Bu mücadeleyi kaybettiğimi. Şalu kesinlikle sağlıklı düşünemiyor. Raca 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 başka şey düşündüğü yok. Zavallı kızcağız. Umarım bunalıma girmez. Çünkü kardeşimi iyi tanıyorum ben. Kendine zarar vermeye kalkabilir.
bu olmayacak. Ne hissettiğini biliyorum. Ama Viplav, sen böyle yaparsan hiçbir şey düzelmez. Biraz zaman ver. Her şey düzelecektir. Şalu'ya gelince o senin kardeşin. Tatlı dille izah et, sevgiyle yaklaş. Ona böyle yaklaşırsan eminim anlayacaktır. Şalu'yla ben de konuşurum. Ona izah etmeye çalışırım. Ama şimdi değil. Önce biraz sakinleşmesi gerek.
Evet, bunu daha sonra yapalım yoksa iyice kontrolden çıkabilir.
Ama ben de konuşacağım. Ben de bir kadınım. Beni dinleyecektir. En azından bunu deneyebilirim. Üzme kendini. Her şey yoluna girer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.